La nihayete limezamike in erca'ake ileyke. La nihayete, sınır yok, nihayetsizdir. Limezamike, senin için zemmedilen şeylerde, in erca'ake ileyke, seni sana döndürürse, Allahu Teala seni sana bırakırsa zemmedilecek kötü huyların nihayeti olmaz. Allahu Teala seni sana bırakırsa, Allahu Teala sana yardım etmezse, seni elinden tutmazsa her türlü günaha yolun açık demektir. İçki, zina, kumar, zannetme ki bunları ben yapmıyorum diye kendi kendine sevinme. Şöyle dememiz lazım. Demek ki buradan anlaşılan, Allahu Teala bana yardım etti, beni bana bırakmadı da bu büyük günahları işlemedim. İçki, kumar, zina, ben yapmadım, ben etmedim yerine bunu söyleyeceğiz. Eğer Allahu Teala diyor seni sana rücu ettirse, bıraksa her türlü zemmedilecek işi yaparsın. Bunun nihayeti yok. Akla fikre gelmeyecek en büyük kötülükleri de yapabilirsin. Yapmıyorsan bu senin dürüstlüğünden, kabiliyetinden değil. Ve la tefrugu medaihuke in azhara cudehu aleyke. Eğer sana cud, cömertlik demek, cömertliğini sana izhar ederse de methedilecek fiillerden hepsini yaparsın. Fari olmazsın, boşalmazsın. Yani Allahu Teala sana lütfetmiş de güzel namaz kılıyorsun, ibadet ediyorsun, ilim okuyorsun, ilim okutturuyorsun, cihad ediyorsun. Her türlü fazilete de bu açıdan bakmamız lazımmış demek ki. Allah lütfetmiş de ben bunu yapabiliyorum. Bu Allah'ın lütfudur, ihsanıdır, nimetidir. Ben yapıyorum, ben dememek lazım. Buradan anlaşılan şu ki günahları terk etmemiz Allahu Teala'nın bizi bize bırakmamasından kaynaklanıyor. Yani bize sahip çıkmasından, sevaplar yapmamız da Allahu Teala'nın lütfundan kaynaklanıyor.